Kremalı elmalı bir kek yapacağız. Serpil hemen burada elmalarımızı doğrarken ben de 2 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı şeker, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı süt, aldığı kadar un. Kreması için 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı şeker, 250 mililitre süt, 1 yemek kaşığı un ve 2 adet elmadan oluşacak. Biz elmayı 3 yapmışız, olur da yetmez diye herhalde Serpil gene fazla fazla koymuş.
Ya biliyorsun dün şey çıktı ya.
Bunlar şey değil mi, kek hamurumuz?
Evet.
Yumurta yok mu? Hah, geldi.
Şimdi çaktırma.
Tamam, şimdi kolumuzu alalım. Burada çırpma işlemi size <laughs> yaptıralım. Ben kırayım. Şöyle. Buyurun, buyurun gelin efendim. Ellerinize bir su tutabilirsiniz. Ben de şimdi ellerimi yıkayacağım.
İstiyorsanız eldiven de
Evet, ben de
Heh.
verebilirim.
olur.
Yok.
Çok mutlu olurum.
Suyumuz akıyor.
Eldivenlik bir şey yok aslında bugün. Hamur falan yok ya.
Ha evet.
Ellerimizi yıkıyoruz efendim. Bak hem konuğum hem ben bu kadar da hassasız. Asla şey yapmıyoruz yani. Elleri yıkamadan dönmüyoruz. Heh, süper, tamamdır.
Şöyle bırakayım.
Şöyle ben de yıkayayım. Hemen peçete vereyim Servet Beyciğim. Şöyle.
Teşekkür ederim. Şöyle.
Hı. Ben de teşekkür ederiz. Evet, kremalı bir kek yapacağız. Elmalı olacak. Zeminde muhteşem bir elması olacak. Şöyle vereyim efendim. Ben birazcık bugün yorgunum da <laughs> size çırptırıyorum. <laughs> Tamamen takılıyorum yani. Konuğumuzu buraya dahil etmek adına.
Her eve lazım.
Her eve lazım bir mikser. Evet. Güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Yalnız mı kalıyorsunuz yoksa ailenizle mi?
Ailemleyim.
Anne yapıyordur o zaman muhteşem Batman yemeklerini.
Tabii tabii.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Sağ olsun bizim hiç elimizi sokturmaz yani. Kendisi her şeyi halleder.
Yani Enfes mutfağı tuttu soktu, görüyor musun? Çocuk evde hiçbir şey yapmıyor. Anacığı sokamıyor mutfağa.
Köfteyi Nermin geç
Vallahi.
Ama sizi çok seviyor.
söyledi.
Yani her sabah izliyor.
Ay teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. İsmi nedir?
Naciye.
Naciye teyzeciğim, ellerinizden öpüyoruz. Çok teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz. Gerçekten. Şimdi kontrollü bir şekilde şöyle unumuzu alıyoruz. Hepsini birden almadım. Şöyle bir kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz. Bu aşamada hep söylediğim bir şey var. Elemek çok önemli. Şöyle unun içerisindeki bakın o fazlalıklar bu hale dönüşüyor. Bunlar kekin içerisine girdiğinde kabarmasını önlüyor kekinizin.
Tortuları kaldı.
O yüzden mutlaka bunları eleyeceğiz ve kontrollü bir şekilde unumuzu koyacağız.
Ben de öğrenmiş oldum böylece.
Evet, ben alayım artık isterseniz. Birazcık yoğunlaştı şöyle. Evet, Servet Bey'in elinden elmalı bir kek yapıyoruz. Küçük tencereyle o tereyağı yumuşayana dek.
2 küp tereyağı mı? Şu minik de çocuk.
Şöyle bakın efendim, kıvamı çok güzel. Bak.
Hemen şurada.
Of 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 of.
Sen karıştırsana kuzum onları burada.
Tam istediğim kıvam. Bir çırpıcı isteyeceğim. Burada efendim kremasında yani üzerine sıkacağımız kekimiz 3 aşamalı olacak. Zeminde elmalar, üzerinde kek harcı, onun da üzerine krema. Unumuzu ve nişastamızı görebiliyor mu ekran başındakiler? Evet. Unumuzu ve nişastamızı koydum. Burada şekerimi ekliyorum. Şöyle şeker de donmuş. Şöyle bir çırpıyorum hepsini. Burada çok az
Vereyim size, dizdiririz şimdi.
<laughs> Direkt muhallebiyi verelim. Bu çok koyu bir muhallebi olacak.
Hah, o da olur.
Bir tık daha süt versen mi bana?
Ekleyeyim mi birazcık?
Ha, çok koyu olacak çünkü. Biraz unumuz ve nişastamız fazlaydı. Şöyle yumurtamızın sarısını da bu aşamada ocağa almadan önce koymamız gerekiyor ki malum yumurta piştiği için her şey soğukken ilave edilmesi gerekiyor. Şöyle bir karıştırıp hemen ocağa gönderiyorum. Çok azıcık daha bence. Yine de çok duru olmasın ki o iç kısmında kalacak çünkü. Ne kadar?
Al.
Heh.
Yarım kadar.
Ben ya hepsini koymayalım. Gerekirse koyarız. Tamam.
Tamamdır.
Evet, şöyle Servet Bey'e teslim ediyoruz.
Gel.
Tamam.
Güzel kupalarımız, kahve fincanlarımız ve cezvemizin yanında. Şöyle buyurun efendim. <clears throat>
Yavaş yavaş karıştırıyorum herhalde, değil mi?
Ver kuzum benim.
Artık siz de biraz hızlı karıştırabilirsiniz, topak olmasın.
Tamam.
Bizim için önemli olan o. Topak topak olmasın. Şimdi elmaları yayacağız ama şöyle bir kelepçeli kalıbınız varsa bu tarif için ideal. Güzelce kenarlarını yağladık ve ekstradan pişirme kağıdı açtık ki hani böyle ters çevirdiğimizde garanti bir şekilde elmalar pütürüksüz çıkabilsin diye.
Garanti.
Şimdi bu elmaları böyle birazcık şu ayarda dilimliyoruz. Çok ince yaprak gibi yapmanızı istemiyorum ki kaybolmasın zeminde. İçini görebilecek miyiz şöyle? Hı.
Bu şimdi bu kekin tersini mi çeviririz düzünü mü? İki tarafı da çok güzel olacak.
Ya iki tarafı da çok güzel olacak. Bence bakarız. Son görüntüye göre orada bir karar aşamasında belirleriz diye düşünüyorum. Burada iki tane elma gelmiş.
Kek kek dedik ama kek.
Elmalı bir pasta diyelim bence.
Bence de.
Vallahi elmalı bir pasta diyelim. Sever misiniz elmalı tarifleri kıymetli konuğumuz Servet Bey?
Çok severim. Yani elmalı tarta bayılırım özellikle.
Oo, süper. Vallahi onun tadında bir şey yapıyoruz biz de vallahi.
Evet evet.
Çok güzel görünüyor zaten.
Şöyle hepsini bir döndüre döndüre.
Yardım edeyim mi? Geleyim yanına.
Olur ama bu işe iki kişi girince
Benim eller öyle senin yanına gelmez.
karışacak. Bence böyle sakin sakin yapalım.
Şey vereyim mi? Bir tane daha doğrayayım bence.
Servet Bey de canlı canlı bize bir şeyler söyleyebilirse arada bir.
Karıştırırken mi?
<laughs> İlk şifremiz gelsin. Evet efendim, elmalarımızı dizdik. Hafif.
Serpiştireyim mi?
Sen benim elim ıslak ya, yapışacak. Şöyle üzerine bakın. Şeker atarsanız karamelize olur. Aynı şeyi başlamadan önce zeminde de yapabilirsiniz. Daha böyle şeker şu kenarlardan birazcık attırırsan süper. Tamam. Şu an benim için yeterli. Teşekkür ederim canım. Şöyle bakın. Elmaları zemine koyduktan sonra Servet Bey'in hazırlamış olduğu bir kek harcımız var. Onu böyle elmaların üzerine gezdiriyoruz. Çok başarılı.
Biz de onu sana.
Bu normal bir kek harcı değil efendim. Bir tık daha koyu yapıyoruz. Çünkü üzerine şimdi Servet Bey'in hazırlamış olduğu krema var. Onu gezdireceğiz. O yüzden koyu yapmaya özen gösterin ki kekiniz pişerken hani bu o kek dokusu oluyor ya, gözenek gözenek. O gözenekler belli olsun. Bir de zaten hani böyle ilk etapta çiğ gibi geliyor size. Elmalı bütün tariflerde onu yaşıyoruz ama soğudukça oturuyor, bir hafiften nemlilik oluyor. Şimdi şöyle bakın, güzelce yayıyorum. Bütün elmalarımın üzerine gelecek şekilde.
Ben de bunu sana hazırladım.
Evet, Serpil de onu koydu. Şöyle anne usulü spatuladakini bırakamazdım. Burada var ya bir dilim kek var yani. O yüzden <laughs> şöyle güzelce sıyırıyorum. Ellerimiz zaten sürekli yıkanıyor. Tırnaklarımız kısacık, tertemiz. Daha ne olsun efendim. Mutfakta
Her şeyden evvel yapıyoruz da yiyoruz. Değil mi Nermin? Bir şey olmaz yani.
yiyoruz vallahi. Aynen öyle.
Allah'ımıza bin şükür.
Bir de el lezzeti denen şey bu değil mi zaten? Yani biraz bulaşması gerekiyor yani.
Evet, bak konuğum da razı, tamam.
Biz sizinle aynı fikirdeyiz vallahi.
<laughs> Konuğum da razı, tamam. Ya bir de ziyan, ben çok üzülüyorum ziyan olunca. Şöyle o yüzden şunları da alacağım. Şöyle bakar mısın? Bir dilim çıktı yani.
Çıkar çıkar, niye çıkmasın?
Şöyle hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Evet. Güzelce sıyırdık. Tamamdır. Onu da hemen şimdi alacağım. Şu elimi bir su tutayım.
Hı, sen evet.
Sürekli elimiz suda.
Gel kuzum, bunu sana veriyorum.
Geldim. Şimdi bütün modelini, desenini verecek olan kısım efendim. Zemine koyduk elmaları, üzerine kek harcımızı koyduk. Şimdi efendim, evet.
Uçurdum. Sıcak, dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada efendim bir şöyle
Kocaman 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 kocaman.
daire çiziyoruz.
Ha.
Elim yanıyor. Olsun, sizin için değer.
Bir bırak orayı, sonra bir boşluk bırakalım, bir daha yapalım. Dekor.
Ay.
Geçmiş olsun çok.
Sağ olun, herhalde klimanın önünde falan kaldım. <laughs> Ondan mıdır bilmiyorum. Baya böyle kusura bakmayın rahatsızlıktan ötürü. Şimdi ne yapalım? Neye geçelim? Heh. Evet efendim, muntazam bir görsel şov. Elmalı bir kek yaptık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir bıçak alabilir miyim? Bu elmalı keki bu şekilde de servis edebileceğiniz gibi.
Bu iyi midir?
Şimdi birazdan ters çevirip de edeceğiz. Pirincimizi de... Ay, heh.
Ben onu yıkıyorum, geliyorum hemen.
Bakın efendim nasıl güzel gözüküyor. Servet Bey çok seviyormuş. Vallahi bugün çok şanslı.
Evet.
Şimdi şöyle koyuyorum efendim. Bakın öbür türlü de edebilirsiniz. Böyle de edebilirsiniz. Zeminde pişirme kağıdı olduğu için çok rahat çıkacak. Hiç panik olmayın.
Nasıl çıkacak Nermin?
Çok güzel çıkacak tabii ki. Bakın.
Hay bismillahirrahmanirrahim.
Oo, bence öbür türlü de çok güzel.
Burayı gördük, orayı da çevirelim. Dur bununla çevirelim istiyorsan.
Evet, öbür türlü bence koyayım.
Heh. İkisi de güzel.
Böyle mi kalsın? Bence böyle kalsın, tarçın dökelim. Böyle daha güzel.
Tarçınla şey, pudra şekeri.
Evet, tarçını da Serpil'cim hemen getirsin. Vallahi bak böyle biz şıkır şıkır bir program yapıyoruz Servet Beyciğim.
Maşallahınız var gerçekten.
<laughs> Böyle. Burada da hemen tavamın içerisine yağımı alıyorum.
Tarçın.
Heh.
Ay.
Sen onu hallederken ben de pilavımı koyuyorum.
Serpiştireyim mi? Şöyle yapayım hatta.
Neyi?
Şeyi. Tarçını.
Aha, aynen. Tarçın, pudra şekeri ne isterseniz dökebilirsiniz.
Elma ya tarçın çok güzel olacak.
Nasıl?
Tarçın.
Evet, üstüne cevizle de çok güzel bir lezzet olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.